Evet. Şimdi size farklı yöntemlerde yumurta poşeleme tekniklerini göstereceğim. Yumurtaları poşeledikten sonra da çılbır yapacağız sizinle. Şimdi kettle'ın içini suyla doldurdum. Daha sonra bunu süzeyi buraya koyuyorum. Daha sonra kapağı kapatıyorum. Şimdi bunu dört dakikaya ayarlıyorum. dört dakika. Bunu yüz dereceye ayarlıyorum. Burayı da hız bire ayarlıyorum. Suyu bir yüz dereceye getirelim. Daha sonra üç dakikada yüz derecede yumurtayı poşe yapacağız. Şimdi yumurtayı kırıyorum. Bu suyu ısıta dursun, biz yumurtamızı kıralım. Şimdi bunu üç dakikaya ayarlıyorum. Hemen soğumadan yüz dereceye getiriyorum. Birinci kademede başlatıyorum. Yumurtamızı buradan döktük. üç dakika sonra poşe yumurtamız hazır. Daha sonra spatulamızla çıkaracağız. Hemen servis edeceğiz. Şimdi hemen şunun kapağını açalım. Bakalım ne durumda. Şöyle açıyorum. Narince çıkartmamız gerekiyor. Şöyle biraz oynatalım önce. Şimdi bunu hemen buraya koyuyorum. Üzerine biraz tereyağımızdan koyuyoruz. Biraz da dereotu ekleyelim.
Evet. üç dakika içerisinde poşe yöntemiyle yaptığımız yumurta bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şimdi bunu bir kontrol edelim. Akışkanlığını kontrol edelim. İşte bu kadar. Poşe yumurtamız hazır. Yani çılbırımız hazır. İlk yöntemle işlemimizi tamamladık. Şimdi ikinci yöntem. Evet, ikinci yöntemimize başlıyoruz. İkinci yöntemimizde şuradan vakumda pişirmeye geliyorum. on beş dakika. Bunu yetmiş beş derece yapıyorum. Suyumuzda bir miktar sirke var zaten. Yumurtayı da içerisine şimdi güzelce yerleştirmemiz lazım. Bir aparattan yardım alalım. İçerisindeki su sıcak. Şöyle yavaşça suyun içerisine bıraktım. Daha sonra kapağımızı kapatacağız. on beş dakika boyunca sous vide yöntemiyle yumurtamızı pişireceğiz. İşlem bittikten sonra tekrar görüşürüz. Videoyu duraklatıyorum. yetmiş beş derecede on beş dakika boyunca pişen yumurta ne şekilde çıkacak bakacağız. Evet, işlemimiz bitti. Kapağı açtım. Şimdi bunu şuradan şöyle alalım. Önce bir lavaboya götürüp soğutma işlemi yapalım. Evet, güzel. Şimdi yumurtamızı kibarca açıyoruz.
Yumurtanın beyazı kabuğa yapışmış. Neden? Sıcaklığı seksen beş dereceden başlattık. Ben daha önceden yetmiş yetmiş beş derecede başlattığımda bunun içerisinde çok güzel bir şekilde çıkmıştı. Ama en azından şu var. Yumurtamız pişmiş. İstediğimiz şekilde. Üzerine şöyle tereyağımızı gezdirdiğimizde işlemimiz tamam olacak. Bunu dediğim gibi suyu seksen beş derecelere geldiği için beyazı kabuğuna biraz yapıştı. Daha önceki denememde yetmiş yetmiş beş derece bandında başladığında tam az önceki yumurta gibi çıkmıştı. Onun için birkaç deneme yapmanız gerekebilir. Biraz hassas bir işlem bu. Bunu da şöyle açıyorum. Evet. Akışkan bir kıvam ama biraz daha böyle haşlanmış. Çünkü seksen seksen beş dereceden başlattık. Hazır kaynamış suyun içerisine attığımız için böyle oldu. yetmiş yetmiş beş derecelerde denediğim yöntem güzelmiş daha önceden. Şöyle gösterelim. Şimdi mesela bunu şuradan dakika ayarını on dört ya da on beşe ayarlayacaksınız. Şurayı yetmiş beşe ayarlayacaksınız. Su sıcaklığını da daha önceden ısıtılmış bir su yaptığınızda bunu birinci modda, manuel modda yaptığınızda az önce üç dakikalık çıkarttığımız yumurta gibi çıkıyor. Ya da buradan vakumda pişirme moduna tekrar gelip bunu on beş on dört dakika üç dakikalık kıvama denk geliyor aslında. Şöyle yetmiş beş yaptığımızda, bunu da başlattığımızda az önceki üç dakikalık yumurtayla aynı kıvamı yakalıyorsunuz. Tam aynı kıvamı yakalıyorsunuz. Çünkü daha önceden denemiştim. Burada ben biraz daha cıvıklığını artırabilir miyim diye on beş dakika yaptım. Suyu da az önce kaynamıştı. seksen, şöyle on beş. Buradan seksen beşlerden başlayıp yetmiş beşlere düştü. Ondan sonra da yumurtamız biraz daha fazla pişmiş oldu. Bu şekilde seviyorsanız güzel. Ama cıvık istiyorsanız az önceki anlattığım yöntemi yapmanız gerekiyor. Şimdi bir de döküm tencerede denemiş olacağız. Bakalım onda nasıl bir sonuç alacağız. Evet, şimdi döküm tenceremizde İşlemimize geçiyoruz. Şimdi döküm tenceremize önce biraz tuz atıyorum. Biraz da sirke atacağım. Bu döküm tencerenin altını kapatıyorum. Bunda da çok güzel oluyor. Daha önceden denemiştim. Şimdi bir dakika tutmamız gerekiyor. Dakikayı şuradan tutalım mı? Mesela sıcaklık ayarımız sıfırda. Şunu üç dakikaya ayarlayayım. Kapağını kapatınca çalışır bu. Daha sonra şunu şöyle getirdiğimizde bu dakika başlayacak. Oradan kolaylık olsun. Normalde saatle de yapabilirsiniz de bunu hassas bir şekilde böyle bırakıyorum içine. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. Şimdi üç dakika sonra görüşürüz. Döküm tenceredeki poşe yumurtamızı çıkartmaya otuz saniye falan kaldı. Dakikamız doldu. Hadi açalım. Şimdi dikkatlice bunu buradan çıkartmamız lazım. Biraz şöyle oynatalım. Tamam. Bu da üç dakikalık yumurtamız. Üzerine hemen bir tereyağı gezdirelim. Bu dakika ayarlarını yaptığınız tencere ya da işte elektronik aygıt özelinde denemeniz gerekiyor. Daha önceki üç dakikalık ayarda da daha böyle koyu kıvamlı olmuştu. O zaman da ne yapmıştım? Elektronik bir termometreyle ölçmüştüm. Su sıcaklığını seksen seksen beş derecelere getirmiştim. Altını kapatmıştım. O zaman üç dakika yapmıştım. Elektronik bir termometreyle suyu ölçtüğünüzde daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet, basıyorum. Evet, akışkan bir kıvamı yakaladık. Fazla akışkan, bunu biraz daha koyultabilirsiniz. Cıvıklık ayarını isteğinize, isteğinize göre bu şekilde ayarlarsınız. Evet, çılbırla ilgili üç farklı deneme yaptık. Döküm tencerede yaptık.
Thermomix'te üç dakika poşeleme yöntemiyle yaptık. Bir de sous vide on beş dakika yetmiş beş derecede yaptık. Dakikalar ve sıcaklığın ne kadar hassas olduğunu yumurtaların şeklinden anlamışsınızdır. Durum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.